Öyle bir Eudora alayım dedim. Bakalım karşıya gider mi? Gider. Hepsini tekleyebilirim. Birkaç maçtır uğraşıyorum. Değişik değişik insanlar geliyor. Ben de bir Eudora alayım dedim. Sağa sola tek atalım. Keyfimiz yerine gelsin. Şöyle şunu da önereyim. Nereden başlayacak? Bence maviden başlar. Akdeniz falan da burada. Haydi bakalım. Rakip takımın late'i güçlü. Mia'ları falan var. Ormanda da Dyrroth'ları var. Yani iyi oynarlarsa rahat öne geçerler. Ben de böyle işte kritik rolleri teklemeye çalışacağım. Odette'yi, Dyrroth'u, Mia'yı. Mia zaten benden kurtulamaz bu arada. Mia'yı tuttuğum an parçalarım. İki skill'e zaten tek yiyor. Oha! Sopa yemiş lan bizim Joy. Vay arkadaş ya. Şimdi ben de mesela X-Borg oynuyorum. Karşıma geliyor bazen Joy oyuncuları. Yani pek yakalayamıyorsunuz Joy'ları. Yakalayıp da shield çalıştıramıyorsunuz üstünde. Takır takır vuramıyorsunuz öyle. Çok oynak bir hero olduğu için. Çok güzelsin de. Yetişirse bana ayvayı yerim. Yetişmedi, çok güzel. Elimiz hazırda beklesin derken gelmedi, tamam. Lancelot'umuz nasıl bizim 3 level olmuş hala? Maviyi almış. Red'i. He, bunlar red. Aa, red'den mi başlamış lan bunlar? Sen neden benim farmı aldın? Abi siz <laughs> ya 7 yıl değil, 8 yıl değil, 25 yıl geçse bu adamlar bu kafayla bu oyuna dair hiçbir bok öğrenemezler. Çok net söylüyorum. Bak çok net söylüyorum yani. Bu kadar salak olabilir misin ya? Oğlum benim farmı niye alıyorsun? Niye? Koca lane'in farmı neyine yetmiyor? Allah Allah. Kasıl lane'inde paşa paşa da. Ne yapacağız biz? Duvarları mı kemireceğiz burada? Nasıl kasılacağız? Güzel. İyiydi, güzeldi, hoştu. Adamın ismi Mia Carry oynuyor. Normalde Mia'sı da güzeldi yani oranları falan ama takım güvenmedi. Ben gideyim şu Mia'yı bir tur daha düşüreyim.
Öyle bir yere yılanladım. Güm. <laughs> Ya! Hayır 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 hayır. Deniz şeyi geldi. Deniz kızı mı oluyor? Ne oluyor bu? Ne yapıyorsun lan deli? Hayır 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 hayır. Ya. Çok saçma bir hasar. Çok saçma bir hasar. Çok saçma bir hasar. Kaçarsın. Oğlum dümdüz yürüsen yine kaçıyordun. Neyse. Gümletiriz anam. Eudora bu. Affetmez. Lan git rotasyon at. Git ormanlarını falan dön çocuk. Ya bu farmla nasıl keseceksin sen bu adamları? Güzel. Şuradan gitmeyeyim de Dairot falan gelebilir. Tam şurada bekleyeceğim. Eğer çekerse zaten yetiş. Aa, Nata'yı gördüm. O ne öyle? Bak tipe bak. Bond. James Bond 007. Çık baboş. Öldürürsün ikimizi de. Üste gideyim diyeceğim bir tur da bu çocuk shield'ını kırması lazım o X-Borg'un. Sonra biz gidip bitirmemiz lazım. Gidersem ikimiz de keser valla. Adını andık be çocuk sadece ya. Vallahi korkuyorum yaklaşmaya adama. Yemin ederim skill basmaya korkarım bir insan. Bu kadar leş bir hero olabilir mi? Bak bunu keserim ben. Allah'a keseriz. Ava doğru gidiyor. Ava yakalandı. Göp. Güzel, o da düştü. Nerelerde Natalya olabilir? İşte gitmiş. Adaleti çekeceğim. Gecelerin yargıcı olacağım. Nasıl oldu bu iş?
Kanka o nasıl bir mantık ya? Yani <laughs> X-Borg'dan diff yiyorsun. Bu kadar hareketli bir hero'yla X-Borg'a shield şey ettiriyorsun. Açtırıyorsun kendinde. Ve sonra diyorsun ki gelip beni öne geçirin. Lan sen deli misin? Joy'la Franco'nun muhabbeti şey gibi oldu biraz. Et döner sap döner muhabbetine döndü. Kimse yok. Uçmuşlar. Yetişirsem kesebilirim. Güzel. Yani Eudora'nın hasarı Allah'tan böyle şey etmiyor yani şüphe uyandırmıyor işte tekleyebilir miyim tekleyemez miyim? Bir iki item bitirdim mi zaten çatır çatır vuruyor. Çekebilir mi? Allah razı olsun kardeşim. Mis gibi beleşgil. Şuna ikicik elektrik atsam ne yapabilir? Bayağı da canını alıyorum ama yetmiyor. Ne almış o? İkinci balta almış. Güm. Beyler arkadan bir tane çirkin bir varlık geliyordu Natalya. Bizim yakalamış Lancelot. Bay bay. Sana da geliyorum. Aa güzel oynadım da devam gelmedi. Şu kristali de alayım. Vallahi Mia'ları var aslında. Lord'a girebilirler bunlar ama girmediler, güzel. Kaybedeceksin reis. Reis özgüvenli ya. Adamları kışkırttın ama şimdi. İtinayla kazanmaya oynayacaklar. Uyuyan yılanı uyandırdı.
Bunu çaldırma. Güzel. Uf, ne yaptın? Tehlikeyi bize getirdin biraz ama. Yırttık. X-Borg geliyor vallahi ağzımıza vurur. Çık. Canım benim çık. Dyrroth acaba bana vurmaya kalkar mı? Patla. Aa tamam. Natalya gelebilir her an. Elim skill'de bunu atlarsa. Süper. Oğlum eritiyorum lan. Pres gibiyim anasını satayım. Şap diye adamı haritadan kaydırıyorum ya. Dümdüz ediyorum. Gümlediler de Athena almış bu çocuk. Akıllı varlık. Anam. Hadi oğlum Lancelot. Best Lancelot haydi. Güzel. Şu kristal bir bitsin. W'un gelecek. Dünyanın en iyi Lancelot'u okey. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Tamam güzel. Natalyacık. Şimdi bu oyunu biz açamıyoruz fark ettiniz. Ben bunları kesiyorum ediyorum falan ama 11 kilimin olması da bir şeye yaramadı şu anda. Adamları düşürsem de biz kule açamıyoruz. Böyle bir muhabbet var. Üste ben beklesem X-Borg gelecek ama. Gelmiyor. Mid'de geziyor. Açsın o zaman üstü. Kendimi göstermeyeyim ya. Birileri gelsin de tekleyeyim onları. Yok. Range'e girmiyor adam.
Çok güzel, onu da indirdim. Onu da indirdim. Yılanlayamayacağım galiba. Galiba yılanlayamayacağım. Bu çocuk beni delecek oğlum, beni bırakma. Kardeşim nasıl takım adamısın sen? Gel buraya lan, gel. Ya Hero kere seni. Ne illet bir şey ya. Sapık gibi yapıştı bu yakamıza. Şimdi şunu sat. Bizim deli dehşet vurmamız lazım bunlara. Kan kanatları almamız lazım. Büyü gücümüz artarsa kristal ona göre bonus verecek. Büyü gücü bonusu. Adaletle zaten büyü nüfuzumuz da artacak. Bir de akıllı asa bu rakibin büyü direncini düşürürsek full build'le bizim deşemeyeceğimiz adam yok. Mia'nın ultisi yok burada, az önce bastı. Ama onun da ultisi çabuk geliyor Mia'nın ya. Böyle muazzam uzun bir saniyesi olmuyor. Gel buraya, gel gel. Gel içimize gir gel. Tam vaktinde attım. Tren rayı gibi adamlar sırayla geliyorlar ya. Sırayla geliyorlar ya. Al işte Mia'nın sapıklık dönemi başladı. Sezon başladı, hayırlı işler. Lan bir tane Lancelot, bir tane. La oğlum tutamaz, oyun biter. Vallahi biter. Ben olsaydım şu an Mia'yla bitirmiştim oyunu. Daha bir de adam geri çekiyor adamı ya. Şaka mıdır nedir? Hele ki Mia gitti, korktu kaçtı. Gelseydi kuleye yapışsaydı bitmişti oyun. Daniel. 94-94. Vallahi çok da kazanıp kaybetme gözüyle bakmıyorum arkadaşlar. Yarın mis gibi bayramımı yapacağım, onu düşünüyorum. Oyundan uzak kaldığım her gün benim için bayramdır, orası da ayrı. Ama olsun. Buna da çok para istiyor be. Güzel. Hanımefendi buraya gelir misiniz lütfen? Hanımefendi neredesiniz? Geliyorum. Hanımefendi. Onu bir alayım. Gel gel, üstteki farmı isteyecek onlar, gel.
Devam etmeyi ister mi bilmiyorum işte. Güzel attı aslında hook ama gelmedi. Natalya nerede acaba ya? Beni çok geriyor bu çocuk ya. Birinden kaçıyorum, diğeri geliyor, ondan kaçıyorum, diğeri geliyor. Yapıştık Franco'nun pop işine. Hiç güvenliğimiz iyi değil yani şu anda. Allah oyun Kerry'e bakıyor. Kerry düşünsün. Hayırlı işler, bol güneşler. Bu düştü. Bu da düştü. Sana da sıra gelecek kardeşim. Sana da sıra gelecek. Dünyayı mı arkana aldın? Nereye koşuyorsun? <laughs> Ya git artık ya. Git ya. Salak Heroes'u git artık ya. Git ya. Adam full tank kasmış, hepimize tek atıyor ya. 3K vurmuş bu çocuk. Bu çocuk ne bu çocuk? Ya sabır, ya sabır. Şu hero'dan nefret ediyorum ya. Vallahi billahi Dyrroth banlattıracak bu oyun bana. Benim için sıkıntı değil he. Dyrroth'u böyle serbest bırakıp hani düşürmediğiniz zaman ben ona çok uyuz oluyorum. Takım böyle Dyrroth'a karşı oynayamıyor oğlum. Dyrroth'u bir düşür. Mia'yı zaten tekliyorum. Joy aura'yı alıyor oradan falan fişman. Hani carry falan Dyrroth'u kesmesi lazım ki Lord alalım, bir şeyler yapalım. Adam geliyor, kesiyor, biçiyor herkesi. Devam ediyor ya. Böyle olmaz. Tam güzel. Gene öldü enayi. Bilmeyenin eline kerimeli fark etmiyor moruk. Hiçbir şey vermeyeceksin. Çok iyi. Aferin lan. Güzel oynadın. Bu çocuk bizi çırpar mı? Mümkün. Ben full hasara devam.
Birini düşürmek istiyorum ama Odette'yi falan düşürebilirsem süper olur ya. Yılanlamaya çalışacağım bakayım arkaya. Vallahi ben yılanladım ama.
Turret is under attack. An enemy has been slain. Our turret has been destroyed.
Nişancıları yok.
An enemy. An enemy has been slain.
Çok güzel. Lord alınabilir.
Attack the Lord. Attack the Lord. Attack the Lord.
Minyon kesemiyorum ki. Ne oluyor lan, pıt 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 ses geliyor. Moruk ben döneyim base'e. Ne olur ne olmaz.
An ally has slain Lord. Initiate retreat. Launch attack.
Solo kill atmam gerekiyor. Efendim. Görüşlü bir şekilde ilerlememiz gerekiyor. Efendim.
An enemy has been slain.
Bay bay. Oğlum nasıl sende kaldı lan o? Adama deli gibi ani hasar attım he.
Launch attack.
Beyler saldırın, arkadan kapatıyoruz. Hilal taktiği. Haydi haydi haydi. Hop. Kardeşim. <laughs> Tek yedi. <laughs> İşte bu da Eudora be.
Your team destroyed a turret. Your team destroyed a turret.
Nerede lan o Gobel? Onu bana getirin. Onu bana. Geber lan. Sabahtan beri peşimde herif ya. Güzel. 10 numara 5 yıldız. Kaç kill aldım onu da bilmiyorum ama bayağı aldım. Kill simülatör gibi Eudora oynadım. MVP vermemiş. 18 kill almışım. 9 asistim var. Fena asıl. Neyse sıkıntı yok. Herkesin eline koluna sağlık. Güzeldi arkadaşlar. 21 dakika sürmüş. Kafi. Bayram olmasa biliyorsunuz ikinci, üçüncü maçı bile ekliyorum bazen. Yeterli. Sonraki günlerde görüşürüz diyeyim o zaman. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.